Merhaba Kanal T izleyenleri, sektörün oynasında sektörler arası turumuza hız kesmeden Selçuk'ta devam ediyoruz. Ve şu anda İkiler Dizel'deyiz ve yanımda İkiler Dizel firma sahipleri Sayın Burhan Aykurt ve Sayın Hüseyin Aykurt var. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için.
Sağ olun. Şeref verdiniz. Bizler teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Burhan Bey, sizi tanıyalım. Kendinizden bahseder misiniz bize?
Teşekkür ederim. bin dokuz yüz elli beş Selçuk doğumluyum. Ee, Selçuk'ta ilkokulumu bitirdim. Ee, oto tamirciliğine bin dokuz yüz altmış beş yılında faaliyetime başladım.
Çok güzel.
Evet. E, faaliyetim esnasında hiçbir aralık vermeden, ara vermeden askerliğime kadar bu işe devam ettim. Askerliğime gittim. Askerliğimi sağ salim bitirdim, geldim. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının yedinci ayın yirmi birinde tezkere aldım Kırklareli'nde.
Oo, çok güzel.
Sağ olun.
<laughs>
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçünde aynı ayın dükkanımı açtım. O günden bugüne faaliyetimi Selçuk'ta yürütmekteyim. Ve hedefim daima en iyi hizmeti, daima iyi hizmeti, işimi ve insanları severek çok şükür bugünlere geldik. Ufak bir ilçedeyim. İlçemiz çok şirin.
Çok şirin gerçekten öyle.
Çok şirin.
Evet.
Yani ben ilçemde, ülkemde,
Selçuk'u seçmek için özel bir sebebiniz var mı?
e, Selçuk'ta doğdum, büyüdüm. Annem babam Selçuk doğumlu.
Hı hı.
Dolayısıyla yani ilçem.
Evet.
Burada yetiştim, burada büyüdüm. Askerliğime gittim, geldim, dükkanımı açtım. Çok şükür o gündür bugündür kazasız belasız bugünlere geldik.
Çok güzel.
Yani böyle keyifliyim.
Hala o zamanın enerjisi var gibi, var olmaya gibi çalışıyorum. Ee, sağ olsun zaten oğlumla beraber çalışıyoruz. Yani diğer ekip arkadaşlarımız da herhangi böyle bir sürtüşmemiz, herhangi bir kavgamız olmadı zaten şimdiye kadar. Olmasına da bir neden yok. Oğlum evlendi, beraber çalışıyoruz. Hayatı beraber getiriyoruz.
Bir aile firmasısınız. Çok sıcak bir ortamınız var.
Yani şimdi aynı zamanda kızım muhasebe bölümümüze bakıyor.
Güzel bir çalışma ortamı. Evet.
Yeğenim mekanikte çalışıyor. E, ayrıca diğer arkadaşlarımızla uzun yıllar beraber çalışıyoruz. Onlar da kendi evladım gibi, kendi arkadaşım gibi. Bugünlere kırılmadan, darılmadan, hele hele hiç kavga etmeden geldik.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel gerçekten.
Birbirimizi çok seviyoruz. İş yerimde çok mutluyum. Müşterimi çok seviyorum. Çok kolluyorum.
Evet. Evet.
Haklarını bilhassa veyahut da yaptığımız hizmetlerde kendilerine çok değer veriyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü müşteri, müşteri apayrı bir şeydir. Çok hassastır, çok dikkat etmek lazım.
Evet.
Bizler de çok özverili olmak zorundayız.
Hı hı.
Yani insanları seviyorum. İşimde başarılıyım çok şükür. Mevcut gördüğünüz her iki plaket de sağ olsun kendilerine de minnettar borçluyum. Çok katkılarını gördüm.
Evet.
Anadolu Isuzu firmasının iki kez bana vermiş olduğu Türkiye'de müşteri memnuniyetleri plaketidir bunlar. Olmadığı zaman, verilmediği zaman da kendimi sorguladım. Nerelerdeyim acaba verilmedi dediğim zaman yine zirvede gördüm kendimi.
Ne kadar güzel.
Ha, sağ olun, sağ olun. Yani böyle bir iş yerimizde, böyle bir iş düzenimiz var. Ufak bir ilçedeyiz. Çok huzurluyuz. Çok şükür işimiz de var bizim.
Evet.
Biz işsizlik kalmadı şimdiye kadar bizde. Devamlı çalıştık, üretmeye çalıştık, hizmet etmeye çalıştık. Çok şükür bugünlere geldik.
Ve bunda meyvelerini yiyorsunuz aynı zamanda.
Çok şükür ama yine de çalışmak zorundayız.
Çok güzel. Yine de çalışmak zorundasın.
İş çalışmaktan geçiyor. Ne olursa olsun hayat çalışmaktan geçiyor ve iyi geçinmekle
Tabii ki. Çalışmak çok güzel. Hı hı. Evet.
yetiniyoruz yani, zorunluyuz. Çünkü çok önemli şeyler.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kırılmadan, darılmadan. Yani, yani böyle bir hayatımız var.
Evet.
Böyle devam ediyor.
Ne kadar güzel.
Evimde ve iş yerimde çok mutluyum.
Evet.
Aynı zamanda evimde de çok mutluyum. Ailemin desteği çok büyük.
Evet.
Yani her şeyimle ilgileniyorlar. Bizler de öyle, keza öyle.
Hı hı.
Maazallah bir hafta birbirimizi görmesek oturur ağlarız yani.
Ne kadar güzel maşallah.
<laughs>
Allah muhabbetinizi artırsın efendim.
Yani cümlemizi. Sizlere de öyle görmek istiyoruz yani.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, Hüseyin Bey, sizi de tanıyalım dilerseniz.
İsmim Hüseyin Aykurt.
Evet.
Ee, bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum.
İlköğretim mezunuyum. Çekirdekten yetişme, yani sanayi ortamında çekirdekten yetişme.
Evet, çok güzel.
Ee, iş yeri sektöründe doksan yedi yılında katıldım.
Hı hı.
iki bin beş yılında bir askerliğim ara verdim. Askerliğim bitti. Askerliğimden sonra tekrar mesleğime geri döndüm. Çok şükür hizmet vermekteyim. Müşterilerimle diyaloğum iyi. Sanayi ortamında potansiyelim iyi.
Evet.
Yani nitekim her şeyin başı çalışmak, üstün hizmet, kalitemi yükseltmek.
Çalışmak. Evet. Babanızın izinden devam ediyorsunuz.
Babadan oğula devam ediyoruz.
Babadan oğula.
Evet.
Peki bir sonraki nesil olacak mı?
Babadan oğula. Bir sonraki nesil inşallah çocuklarım olursa devam edecek.
İnşallah devam edecek.
Zor gibi görünüyor ama <laughs> zor görünüyor.
Zor mu görünüyor? <laughs>
Yani
Zor gibi görünür yani.
Allah babanızı başınızdan eksik etmesin o zaman.
Görünür.
şükür, şükür.
Değil mi?
Evlatlarımı da yani ona göre.
Evlatlarınız da aynı şekilde. Peki, e, hizmetlerinizden bahsedelim dilerseniz. Sizde oto yedek parça hem satışı mevcut hem de, e, bakım ve onarım mevcut. Oto ile ilgili her şey sizde mevcut.
Oto ile ilgili e, hafif ticari araçlar, otobüs, kamyon bunun içerisinde yedek parça, servis imkanımız var.
Evet. Hı hı. Evet.
Acil yol yardımımız var yirmi dört saat. Bölgemizin e, İzmir'le Aydın arasında olmamıza rağmen bizim de avantajımız var. Yani çünkü ara bölümde kaldığımız için yani hem İzmir olsun hem Aydın olsun yol yardım hizmetimiz verilmektedir.
Evet, çok güzel. E, peki hizmet alanınız, e, neresidir? Türkiye'nin çeşitli bölgelerine gidebiliyor musunuz?
Maalesef gidiyoruz.
Gidiyorsunuz. Nerelere gidiyorsunuz mesela? İstanbul, Antalya.
Şimdi mevcut müşterilerimizden ben söz alayım. Özür dilerim.
Lütfen. Buyurun.
Yani İstanbul yol güzel, İzmir, Selçuk, İzmir, İstanbul yol güzergahında, atıyorum Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir karayolunda
Evet.
bizi tanıyan, bize iş yaptıran, bizi seven, bizi bilen müşterimiz bize ihtiyaç duyduğu zaman biz iyi görüştüğümüz, yakinen görüştüğümüz servis arkadaşlarımızı ararız. Örneğin İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Karadeniz'de, Akdeniz'de, Ege'de. Herhangi bir servise, yakın bir servise biz ulaşırız. O servisten yardım isteriz. Sağ olsun genelde de hep yardımlaşmalarımız mevcuttur. O servis arkadaşlarımız uzak olan yerlerde mutlak ulaşırlar.
Diğer servis arkadaşlarım da bize öyle yani.
Hı hı.
Sadece biz onlara değil yani.
Hı hı.
Ama şimdi müşteri potansiyeli derken sağ olsun İstanbul'un içinden, Trakya'dan, Karadeniz'den, Ege'de turizme çalışan arkadaşlardan, İç Anadolu'dan, Akdeniz'den, Antalya'dan, işte Alanya'dan, ne bileyim Bodrum'dan, Marmaris'ten, Fethiye'den, Ortaca'dan turizme çalışan turizm araçlarından bize ihtiyaç duyulduğu zaman biz gece gündüz varız. Müşteri potansiyellerimiz de oralarda çoktur bizim.
Çok güzel.
Yani biz ufak bir ilçedeyiz. Yelpazemiz geniştir bizim yani.
Yelpazeniz oldukça geniş. Evet, e, müşteriler konusunda oldukça hassassınız. Müşteri memnuniyetinde nelere dikkat ediyorsunuz?
Şimdi müşteri memnuniyetlerinde neye dikkat ediyoruz? Neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet.
Ben ve ekibim veya bizler bir camiayız bizler.
Hı hı. Sizler.
Şimdi evvela müşteri haklıdır. Mantalitesi bizde çok hakimdir.
Hı hı.
Niçin? Müşteri haklı. Ya müşteri hep mi haklı? Müşteri haklı. Af buyurun yani olmayacak bir söz. Ya müşteri sövdü ya. Müşteri hep mi haklı? Müşteri haklı. Parayı veren haklıdır. Daima sağlıklı iş ister.
Hı hı.
Zamanından evvel bitsin ister. İyi olmasını ister. Yani her şeyimizde biz buna hazırlıklı olmak zorundayız. Müşteri haklıdır.
Evet.
Ve biz bu mantaliteyi var süre, var süre, var süre devam ettirdiğimiz sürece e, çok şükür yani işimizin de başında olduğumuz sürece çalıştıktan sonra da başarılmayacak bir şey yok. Zaman zaman ülkemizde sıkıntılar olmadı mı?
Doğru söylüyorsunuz.
Olmuştur. Krizler olmadı mı? Olmuştur. Ama biz ne yaptık? Yani işimizi daha da arttıralım diye müşteri memnuniyetlerinde müşterilerimizi aradık. Nedir, ne değildir, parası olan vardı, olmayan vardı. Olana da kucak açtık, parası olmayana da kucak açtık.
Hı hı. Evet.
Biz her kesimi sevdik ve her kesimi de seviyoruz. Bizde şimdi, bizde müşteri, müşteri durumumuz bizde araç alıyorken bize danışır, aracı satıyorken de danışır.
Hı hı.
Ya biz müşterimizin her türlü araç konusunda yardıma hep varız. Hep varız. Örneğin araç dışarıdan alınacaktır. Ee, dışarıdan alınacaktır. Çok değerli böyle yani yakından iyi görüştüğümüz esnaf arkadaşlarımız varsa telefon ederiz. Ya bir zahmet o araca bakıverin. Bakarlar. Eğer bulamaz, ulaşamıyorsak da biz işimizi feragat edip gider o aracı bakıp müşterimize oluyorsa, uygunsa kazandırmaya çalışıyoruz.
Bu kadar titiz çalışıyorsunuz, bu kadar önem veriyorsunuz ve size de güveniyorlar.
Yani tabii tabii tabii. Olmak zorundayız ama yani. Ya çok şükür.
Yani bu ödüller boşuna değil.
Çok şükür. Ben de müşterime güveniyorum.
Gerçekten bunları sonuna kadar hak ediyorsunuz.
Ben de müşterime güveniyorum. Yani ben okul bitirmedim, okullar bitirmedim. O günkü fakirliğimiz, belki şartlar o denliydi.
Hı hı.
Ben yetmiş yedinin yedinci ayından sonra Servis olduktan sonra seksenden sonra ben Genato Bedford'un yetkili servisi oldum.
Evet.
Genato Bedford'un servisini yapmaktayken B M C mamullerin yetkili servisi oldum. Ben okullar, okullar bitirmedim ama ben katıldığım seminerlerde, katıldığım eğitimlerde bana bir şeyler söyleyen hocaları dikkate aldım.
Evet.
Ve insanlar çünkü doğruları söylüyorlar ve bizi de eğitsinler diye ellerinden gelen çabayı, zamanı gösteriyorlardı. Bizler de o işlerden ilham aldık. Ondan sonra doksan iki yılında ben servisi bıraktım işlerimin çokluğundan. E, doksan ikinin sonbaharında Anadolu Isuzu yetkili servisi oldum.
Hı hı.
Dedim ki teklif eden arkadaşlara sağ olsunlar. Dedim ki ya hocam gençlerin önünü açalım. Yok biz dedi sizde kararlıyız dedi. Biz sizi araştırdık dedi. Ben de kırmadım. Sağ olsunlar, teşekkür ederim. Buradan herkese, yani emeği geçen herkese. Ve ben bin dokuz yüz doksan iki yılı sonu itibariyle Anadolu Isuzu yetkili servisi ve yedek parça bayisi oldum. O günden bugüne de işimi itham ediyorum. Sağ salim, kazasız belasız bugünlere geldik.
Çok güzel.
Ve de hiçbir şikayetim yok. Çok, hiçbir şikayetim yok. Çok mutluyum.
Ne kadar güzel.
Çok mutluyum.
Ne kadar güzel. Güzel bir elektriğiniz var.
Ha, sağ olun.
Gerçekten bize de örnek olacak, gençlere de örnek olacak bir enerjiniz var.
Sağ olun. Yani
Maşallah diyorum size.
çok,
Yani hem işinizi çok sevmenizden kaynaklanıyor, hem insan ilişkileriniz çok güzel.
çok seviyorum. İnsanları çok seviyorum.
Evet, gerçekten hümanist birisiniz ve bu gerçekten çok güzel bir şey.
İnsanları çok seviyorum.
Ee, tebrik ediyorum ben sizi.
Amin.
Bu enerjiniz için bize de enerji veriyorsunuz.
Ben de sizi tebrik ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun ablacığım.
Ben, e, çok memnun oldum gerçekten programımıza da konuk olduğunuz için.
Hı. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Peki, e, hedeflerinizi öğrendim. Ama, e, daha detaylı öğrenmek istiyorum. Başında söylemiştiniz ama ben daha detaylı, hani neler planlıyorsunuz geleceğe dair?
Buyurun.
E, oğlunuzla ilgili planlarınız nelerdir?
Şimdi oğlum ve çocuklarım için iki kızım evli, oğlum da evli.
Evet.
Çocuklarımı evlendirdim. Çok şükür. Hiç biliyorlar, bir şikayetleri yok. Ama benim elim ayağım var olduğu sürece, tuttuğu sürece çocuklarıma yine de faydalı olayım istiyorum. Ama zaman geçtikçe çocuklarım da bana faydalı olsun istiyor. Yani zaman zaman bana müsaade ediyorlar, git baba sen istirahatını et diyorlar ama e ben de analarını çok seviyorum yani. Gideyim anasından beraber olayım. Beraber bir oturalım, hoşça muhabbet edelim.
Evet.
Ya ayıptır söylemesi, bir akşam yemeği yiyelim. Bir dertleşelim. Hanım evde. Onun da bir şikayeti vardır, onun da sıkıldığı vardır veya o da yani beraber olsun istiyordur. Zaten tabii tabii hanıma zaman ayırıyorum.
Ailenizle vakit geçirmek istiyorsunuz. Evet.
Hanımım zaman zaman gelir buraya, oturur çayını kahvesini içer, elini döner.
Çok güzel.
Yani iş yerimde ve Evimde iyi.
Tamamen sıcak bir ortamınız var.
Ve de çocuklarım da sağ olsun bana destek çıkıyorlar.
Çok mutlusunuz. Evet.
Ayıptır söylemesi daha yani iş yerimizden ayrı bir bahçe evimiz var, arazilerim var. Sabah her sabah erken kalkarım ben. Hele mevsim yağmur, çamur yoksa erken kalkarım, arazilerimi dolaşırım.
Hmm.
Gün içerisinde gene mesai saatinden evvel gene işimde olurum. Erken bir sabah sporu yaparım.
Oo, çok güzel. Ondan böyle enerjiksiniz siz.
<laughs> Belki olabilir o da.
Ondan böyle enerjiksiniz.
<laughs>
Yani hem işinize, e, titizlik gösteriyorsunuz hem de, e, özel sosyal hayatınızda da çok titiz davranıyorsunuz.
Tabii. Evet. Evet.
Çok güzel.
Yani
Başarılı, e, olmanızın sebebi belli. Çok planlı yaşıyorsunuz, değil mi?
çok şükür yani.
Planlı programlı yaşıyorsunuz.
Yani evime de zaman ayırıyorum, işime de zaman mutlak ayırmam gerekiyor, zaten ayırıyorum.
Evet.
Ve zamanımı da bilhassa sabah erken kalkıyorum. O sabahın güzel vaktinde o havayı teneffüs ediyorum.
Değil mi? Sabahın erken saatinde.
<laughs> Yani evet yani.
<laughs> Temiz havayı teneffüs ediyorsunuz. Hüseyin Bey, sizin de hedeflerinizi öğrenmek istiyorum dilerseniz.
Benim hedefim iş yeri elemanımı daha çok fazlalaştırmak, iş yeri kapasitemi geliştirmek. Yani metrekare amacından. Tamam şimdi e, bölge olarak ufak bir bölgede çalışıyor olabiliriz ama servis ağı olarak müşterilerimiz potansiyelimiz yüksek bizim.
Çok yüksek, evet.
Yani ben dedim ya az evvel Aydın'la İzmir arasında kaldığımız için turistik bölge amaçlı Kuşadası olsun, Meryem Ana olsun, Efes Antik Kent olsun. Turizm araçlarımız bize burada çok fazla sayıda geldiği için kendi aramızda hani şöyle diyeyim, kamp gibi düşünelim.
Kampların.
Kampı büyütmek.
Evet.
Yani kamp ne kadar büyürse Selçuk açısından işsizlik o kadar azalacak.
Minimuma iner.
Minimuma inecek.
Evet. Peki, e, şu anda kaç ekibiniz mevcut? Ekipte kaç kişi var?
Şu an babam dahil on bir kişiyiz.
on bir kişisiniz.
on bir kişiyiz.
Çok güzel. on bir kişi olarak gerçekten çok kusursuz hizmet veriyorsunuz.
Yani bu, bu pasta hani bir pasta olarak düşünelim.
Evet.
Ben bu sanayide varsam, yani biz bu sanayide varsak işte bunun yanında elektrikçisi var, klimacısı var, kaportacısı var, boyacısı var, tornacısı var. Yani bu pasta bana geldiği sürece dağılacak. Çalışanı var.
Evet.
Ayrıca devleti var. Yani biz kime çalışıyoruz?
Evet.
Kendimize de çalışıyoruz, devlete de çalışıyoruz.
Evet. Çok güzel. E, peki son olarak Sektörün Aynası izleyenlerine neler söylemek istersiniz?
Buyurun.
Sektörde üstün hizmet, üstün kalite, teknolojiyi takip etmek.
Vallahi
Evet.
Yani bu artık bu sektörde kaçınılmaz.
kaçınılmaz.
Teknoloji, teknoloji. Tamamen kendini yenileyecek.
Kesinlikle. Sizden de alalım.
Tabii oğluma katılıyorum ben. Doğru sözler söyledi. Ee, zamana ulaşmak kolay değil.
Ayak uydurmak gerekiyor değil mi? Hı hı.
Zor da değil. Bunun için çalışmamız gerekiyor. Teknolojiye ayak uydurabilmemiz için yani çok çalışmalıyız.
Çok çalışmalıyız. Peki, çok teşekkür ediyorum size bu güzel
Rica ederim.
Ben rica ederim.
Aa, hiç olur mu ablacığım, ne demek ya?
söyleşi için. Programımıza konuk oldunuz, şeref verdiniz.
Sizler de öyle. Sizler de öyle.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Bizler teşekkür ederiz.
Evet, Sektörün Aynası izleyenleri, bugün sizlere İkiler Dizel'i tanıttık ve çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Ama bir bölümün daha sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizimle kalın.